Ya şimdi şöyle, benim babam çok zengin. on iki tane büyük teknesi var.
Aslan babam benim be.
Anlamadım.
Filmin sonu sizinle belli zaten canım.
Yunus Bey kolay gelsin.
Şuraları bir toplayın bakalım. Bu içecekleri de dolaba dizin. Müdüre de haber ver, bir yanıma gelsin bakayım.
Ne güzel yönetiyorsun işletmeyi.
Zaten size yetişmek mümkün değil. Kendime yardımcı.
Komiserim sıkayım mı şuna?
Bugüne kadar yaptığımız her işin sonu karakolla bitti. İnşallah böyle bir şey olmaz bir daha.
Ve mahallede Cem abi olarak tanınan şahıs tutuklanarak adliyeye sevk edildi.
Ya kardeşim bozuk yok.
Yemek kartı dahil her şey geçiyor.
Lan onlar bizim dükkanda bile geçmiyor ya.
Al kız al. Daha yeni bir ettim.
Buyurun.
Ulaşımımı babamın yaşlı akbiliyle sağlarım. Olur da dışarıda acıkırsam kan veriyorum. Orada soda ve kek veriyorlar.
Bu şey ne?
Belki de hayatınızda ilk kez adam gibi bugün çalışacaksınız.
O çok zor bir patron ya.
Bir ölü iki yaralı.
Ne hallere düştük komiserim.
Ne oldu? Kezban abla ne oldu? Ne? Bizim ev burası. Olabilir gibi. Abi ne doğalgazı ya? Bizim ev burası Umut. Oğlum bizim ev lan. Kasap bizim evde. Zehirlendi olmuş. Annem var. Evden ayrıldım kanka.
E tek kalıyordun zaten oğlum.
Oğlum öyle değil, çıkarıldım evden. Ailemi kaybettim ama anılarımı kaybedemem. Bir yolunu bulup bu eve almam lazım. Mahalleli kendi arasında para toplamış ev alabilmem için.
Vay be, büyük adamlarmış ha.
Büyük kadınlar aynı zamanda.
Müşteri sana üç kere üst üste niye selam versin Yunus?
Müdürüm Allah'ın selam parayla mı ya? Pardon. Önemli değil.
Olur, üçümüz ederiz.
Yok, ikiniz.
Şu an biz eve bir muhabbet kuşu alsak yıkılırız.
Ne oluyor birader, hayırdır ya?
Vallahi limon sıkmak yasaktır.
Bu balığın vasiyeti mi vardı? Bana bir şey olursa üzerime limon sıkmayın diye.
Farklıyım tabii. Benim karıyla kızla işim olmaz oğlum. İşimde gücümde adamım. Şunu da bir takabilir misin?
Yok artık.
İsterseniz elimi ve ağzımı kullanmadan da yiyebilirim balığı. Bugünü de ikramsız atlattık.
Açık olan o değil mi dönerci?
Evet. Senin miydi açık?
Gel geç bu tarafa.
Buradan hesap almayı unutma. Biraz da geçir.
Ha bana yardım etmek istiyorsanız benden uzak durun.
Nereye?
Eve? E, bu konuşmadan sonra bırakırsınız sanmıştım. Ya bizim hayatımız hep macera ama arada sen denk geliyorsun.